Herhalde.
Hepinize selam günlerim. Bugün Adopt Me'deyiz. Bir de ben Adopt Me'de yeniden başladım. Eskiye geri dönüyoruz bugün Adopt Me'de. Eskiye geri dönüyoruz. Ama bir daha Adopt Me çekmeyeceğim. <laughs> Bu tek Adopt Me kanalımda tek Adopt Me, tek Adopt Me. Şimdi çıkıyoruz.
Hayır, ben evini düzenle be.
Hayır, niye?
Öf.
Evet günlerim, şu an geldik.
Her şey çıkıyor ya de karşımıza ilk oyuna girdiğimizde.
Evet. Şimdi güllerim şu e, yumurtayı alacağım. Onu almaya gidiyorum şu an yani. Sonra da e, Adopt Me'yi gezeceğiz. Yani öyle şehri falan gezeceğiz.
Vay bakayım kapatın çok üzgünüm.
Dediğime tekin alırım. T ile bugünsün de arasında da hatamızı.
Ne ne diyorsun sen? Ya boncuk bu da.
Ee, evet şu an çok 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 yani çok garip oldu.
Evet.
Ah, ben oraya gideyim güllerim, orada görüşürüz.
Ama buradan gitsene. Hesaplarını Adopt Me'de birbirinizi bulmaya çalışıyordunuz.
<laughs> Niye söyledim, videoyu açtım.
<laughs> Söylerim bana ne, bana ne?
Bakın nereye geldik güllerim. Burayı ben çok seviyorum. Sırf sevdiğim yer burası. Geri zekalı sana çarptım. <laughs> Senin yüzünden sana çarptım. Geri zekalı şey. <laughs> Penguen. Değil mi ya güllerim?
Evet.
Çok geri zekalı bir penguen o.
Pengu.
I I desire, desire. Neyse güllerim, biz şimdi e, geri gidelim. Uçuyor yıldızlar. Güllerim ben onu filan alayım. Sonra görüşürüz. Bir de
Bu arada o video hiç izlenmez.
evet diye düşünüyorum.
Hayır saç. Evet gülleri.
Evet güllerim, ben onu aldım.
Yani güzel evet gülleri. Ben şu an evde annem yok.
Evet. Aa, babam var.
Hı hı.
<laughs> Çok sıkıcı oldu bu. Neyse. Ee, öncelikle benim Adopt Me'yi sevdiğim bir alanı yoktur. Ne yapacağım?
Ben de yok.
Sıkıldım ben.
Penguen alanı en tatlış. En, yani tatlış değil de en eğlenceli alan en azından. En azından o birazcık eğlenceli.
Neyse evet, penguen alanında gezinelim güllerim. Çünkü başka eğlenecek bir yer yok. Ha, donmuş. Bak. Ya çekil be! Çıldırttı beni bu ya. Çıldırttı. Çıldırttı lan.
Süre mi bekliyorsun? Zıpla zıpla.
Bu videonun başlığına sıkıcı Adopt Me günü yazacağım. Brookhaven'dan Adopt Me'ye gittim bir gün yani. O günde lanetli çıktı. Bu ne? Neyse o zaman günlerim biz ne yapalım biliyor musunuz? Şey. Neydi ya onu ben jumping böyle jumping. Ee, e, hani yukarıdan atlıyorsun.
Bari jumping, evet. Bari jumping.
Evet, tamam. Ee, onu yapalım. Sonra da videoyu bitirelim. Zaten çok kısa oldu ama.
Bari üstüne kalın bir şey giy. Kışın kış kış.
Hmm. Biz oraya gidelim güllerim.
Değil mi?
Güllerim şimdi geldik bu balonun olduğu yere.
<laughs> Ekstra ekstra ekstra. <laughs> Evet. Taksim arkadaşlar.
Herkese öksürüp bir şey bulaştırıyor. Ya hep önüme bir şey çıkıyor ya, bu ne? Ay bu nasıl oyun, değişik geldi bana bir.
Gidemiyorsun. Gidiyorsun.
Oturalım güllerim.
Evet. Full.
Evet. Okey.
Okay.
Şimdi bunun süresi dolsun, size açacağım videoyu. Evet güllerim. Ela'nın sesleri bunların hepsi. Siz ona bakmayın güllerim. Aa, uçuyoruz gidiyoruz. Bir de sevdiğim bu yer var. Bayağı dönemeçli insan kusar burada, pardon da. <laughs>
Anne sen mi geldin? Anne sen mi? Annem geldi.
Güllerim şimdi geldik. Aa, iniyorum, indim. Bak Ela hep buradan düşerdi ya. Aga hatırladım da bak şimdi fena oldu. Geri zekalı ne yapıyorsun?
<laughs> Anne sen mi geldin?
<laughs>
Sen geldiysen çikolata aldın mı? Hiç önce böyle.
Evet videoya ses efekti yapsak. Dırın, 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 dırın,
Akdeniz, Karadeniz, müzik. Bir dakika. Adopt Me bilgisayarı dönüştürdük.
Ne?
Hı? Geriye çek, geriye geriye. Heh, böyle ucuna ne biliyorsun bak arasında biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Hı. Trabzon.
Zıptırtma. Zıptırtma burası.
Şimdi bak şu ipi alacaksın, ipi alacaksın.
Biliyorum. <laughs> Zıptırtma.
Kaydım gülüm. Biliyor.
Bungee jumping yazıyor ama bungee jumping. Bungee jumping yazmasına bakmayın siz. Eee, uçuyor yıldızlar. Dur arabanın üstüne çıkalım, gelin gülerim. Gülerim. Uçuyor yıldızlar yapmalarım. Yani şurada bir büyük ev gördüm. Bayağı güzel. Ona gireceğiz şimdi. Puan vereceğiz.
Çok sıkıcı büyük ya.
Queen. Allah bakmayın siz yukarıya. Abone olduğum bazı kanallar olabilir.
Evet.
Sizi de yok sanki değil mi? <laughs>
Evet yani. <laughs> Yırtmaya çalışıyoruz biliyor musunuz?
Şimdi e, puan vereceğiz be. Bir kaldı yapma.
Adamı dövüyorum.
Düş. Düş.
<laughs> Ya ne yapıyorsun ya?
Düş.
Çok pis kokuyor götür.
Oha. Gerçekten çok güzel oldu. Bu ne?
Um,
Ha, burası kötü.
um.
Sıfır.
<laughs>
Hmm.
Başına zaten bakmamıza gerek yok artık. Her erkekler değil mi? <laughs>
Kötü. Sıfır. Güzel.
Bye.
Ee, sekiz.
Bir, bir, bir.
Daha güzel olabilirdi.
Bir olabilir. Üstlere bakalım.
İşte evet çıkalım. Aa şurada bir yer var. Unuttuk. Ne yapalım?
Dur bak.
Nece yazıyor bu ya?
<laughs> Arkadaşlar karşımıza çıkan şey peki.
Çok karanlık olmuş orası. Bir veriyorum. Allah'ım hep bir şey gelip gelip duruyor ya.
Ta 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 ta.
Hmm, banyo.
Tıkılsın ben.
Banyoya iki verelim. İki verelim.
Ben banyoya bir veririm.
Aa, şuna bak Ela.
Hmm.
dokuz dakika olmuş mu ya?
Ha bak buraya bakın.
<laughs> Tepede.
<laughs> Aşağı bak. Bak sarı bir yer var orada. Görmedim. <laughs>
Aa bak buraya on verdim.
Geldim. Ben buraya beş veririm. <laughs> Evet ya. Ama puanlarımdan şok.
Güzel.
Yedi.
Evet yedi.
Hmm.
on.
Dokuz, beş, beş, beş. Emin misin?
Atlayamıyorum. Aa!
Bu yürüyüş vardı arkadaşlar, ablam da kendinde yok.
Ben de ama bir yürüyüş aldım, sen bilmiyorsun. Robux olmayan ama.
Ha, ben uyusun sen ol.
Neyse güleyim. Umarım video beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.